Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bu Gökbey arkadaşlar. Bu Gökbey. Bu paytak da kanatsız kuyruksuz giriyor kümesin altına. Sonra gece yarısı çıkaracağım diye uğraşıyorum. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Her günkü gibi Gökbey'i uçurduk. Şimdi onun yanına iki tane beyaz atacağız. Bir dişi. Bir de yeni antrenman verdiğim erkek var bir tane mavi boncuklu. Makaslıydı o, kanatlarını geldi. Bugün kumumuzu doldurduk buraya arkadaşlar yine. Bedava olunca Gökbey'i kaldırdım yumurtadan. Beni görüyor, saklanıyor. Eğitimli Gökbey. Beni gördü mü hemen saklanıyor arkadaşlar. Uçacağını anlıyor. Bunları açtık. Bunlar yem saati. Yemlerini, sularını yiyip dinlenecek bunlar arkadaşlar. Bulutu uçuruyorum da arkadaşlar. Tam anlamıyla daha tam antrenman tamamlanmadı. Ondan çekmiyorum. Geçen gün bir kısa videosunu çektim zaten, biliyorsunuz. Bunlar zaten çılgın tayfa. Çılgının çılgını bunlar. O bir tane şimdi mavi boncuklu var. Onu attım buraya da. Ben bu kuşların içinde bulursak ne mutlu bize. Gökbey maşallah uç, uçuma vermeye başladı arkadaşlar. Uçmaya başladı yani. iki dakika üç dakika uçuyordu ama yalnız martıları gördü mü kaçacak yer arıyor. Bizim burada kışın pek martılar sarmıyor da arkadaşlar, yazın. Herhalde balık azalıyor. Balık, balık azaldığında sarıyorlar yani kuşlara. Oraya da diktik bir tane limon ağacı şu. Bir tane de burada var limonumuz. Mandalin burada. E işte. Bu sene otuz beş tane mandalin yedik yani, otuz beş otuz altı tane. Aferin lan Gökbey.
Olacak olacak Gökbey olacak. Bunlar da işte arkadaşlar dumanın yavrusu atlamış yere ezmişler. Bu iki şekeri de Gökbey'in yavrusu. Gökbey çat çat yapıyor vallahi. Maşallah la kuvvete illa billah. Neşeli Gökbey. Neşesi yerinde. Bunlar da çılgın tayfanın diğerleri. Gözlerimi yaşartıyorum Gökbey. Üç buçuk dakika oldu. Yavruyken çok uçtu bu kuşlar arkadaşlar. Çok uçurdum bu Gökbey'i, kardeşlerini, beyazlarla. Bir şeyler yapacağım diye uğraşıyor işte ya. En güzeli, en kötü ihtimal arkadaşlar benim kılavuz kaptanım bu. Yerden kalkıyor, yere iniyor. Yanındaki kuşlar da ona bakarak yavrular da yere iniyor. Bak arkadan geldi bak. Arkadan geldi keçibaşı. Şimdi beyaz dişi sıradaki gelsin. Bu beyaz dişi. Biraz da onu şimdi Gökbey uçurur bu. Aferin kızıma. Şimdi bir de o gök, mavi boncuklu erkeği bulayım şimdi. O nerede acaba? Onu bulmak mesele. Çünkü ona da antrenman vereceğiz arkadaşlar. Burada. Burası onun eski yuvası. Bu. Bunu açacağım şimdi onlarla beraber uçsun. Ha. Biraz antrenman alsın mı da bakalım. Üç kişi uçsunlar işte. <coughs> Bu beyaz sıktaydı arkadaşlar. Bu çıkaramadım bunu. Sıktan ben makasladım. üç dört ay yatırdım. Hem de öyle yüksek uçan bir beyaz yani. Öyle çatının üstünde gezen bir kuş değil. Şimdi uçu, üçü de uçuyorlar. Tabi beyaz, büyük o beyaz erkek. Ortadaki beyaz erkek daha antrenmanlı değil ama bunlarla yükseliyor böyle işte, görüyorsunuz. Tepemde uçuyorlar, yükseldiler.
Çok uçurdum o erkeği de. Sinirlendim. Kaybedeceğim diye, bir yere düşecek diye makasladım o zaman. Şimdi arkadaki işte şu arkadaşlar. <laughs> Antrenman olmayınca geride kalıyor. Gökbey yükselmiş. Aa, açılsın bakalım bir nefesin senin de. Beyaz erkek. Böyle yavaş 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 bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bir şeye benzemeye başlıyorlar yavaş yavaş. Beyaz erkek de yükseldi. Dişi de yüksek. Gökbey de uçuyor. İyi güzel. Kılavuz Kaptan Gökbey. Çünkü o erkeği makaslamasam arkadaşlar bir yere düşecek, kaybolacaktı o. O yüzden makaslamıştım. Şimdi bakın antrenman almaya başladı. Aşağıda ama olsun, biraz arkadan geliyor ama açılacak nefesi ya, ne yapacak? O kadar zaman uçtu burada bu. O kadar zaman uçtu. Hay maşallah be, Gökbey de uçuyor artık. Çok yükseldiler. Şimdi ne yapacağız baba beyaz? Gel buraya. Gel buraya baba beyaz. Baba beyazı salacağız. Bir de bu dişiyi çıkaracağız. Bu kalkmaz yerden. <coughs> Başka? Bu dişiyi çıkaralım. Bakın nasıl görünce kuşları Aferin size. O tarafı, o tarafı, o tarafı. Önemli olan şimdi buraya inmeler arkadaşlar. Kuşun uçması önemli değil bence. Kalktığı yere inmesi önemli. Ne oldu kız? Vallahi ölecekti o dumanın yavrusu da kurtardı paçayı. Yem de yiyor, su da içiyor. Nefesleri açılmaya başladı. O erkek zaten yerde duramıyordu arkadaşlar. Uçmuyordu da yerde de durmuyordu. Bunlarla beraber bakın nefesi açıldı. Maşallah la kuvvete illa billah. Dişiye bakın. Dişi şimdi nasıl gelecek, beyaz dişi. Gördü o kuşları yerde. Yapma be kızım. Yapma be kızım. Bir erkekten uyudum işte. Aferin be Gökbey be. Ne uzattın be. Ne uzattın Gökbey be. Dişiye bakın arkadaşlar. Hop yerde. Dişi mi o? Erkek. Aferin erkek. Gökbey nerede Gökbey? Aslan oğlum benim Gökbey. Aslanım benim. Harikalar dünyası. Gökbey harikalar diyarında. Ya bakalım babam abi. Dişin yerde lan. Ha, beyaz indi. Aferin baba beyaz. Şey babam abi. Senin adına Alparslan diyorlarmış dayı. Göster bakalım hünerlerini. Gösteremedi vallahi, çarpacaktı yere. <coughs> Haydi bakalım dişi. Bu kadar gösteri yeter. Haydi bakalım gelin.
Şu yavru çok güzel şu. Papi. Ne oldu kızım? Papi. Aman be Papi'ye bak. Papi'ye bak Papi'ye. Aferin size be. Nasıl fırladın vallahi o kümesten be. Nasıl fırladınız o kümesten be. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben bunlara sopa mopa kullanmıyorum yani. Elle de atmıyorum. Kendi kendilerine kalkıyorlar bakın. dört beş tane oldu havada. Belki de altı tane. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çılgın tayfa. Bunlara her şey, her şey serbest. Yedikleri önlerinde, yemedikleri artlarında. Bakın bu da yükselmiş. Oradan bir tane, oradan bir tane. Vallahi azmancı gibi beş altı tane birden kuş var havada. Aferin size be. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Kuşlarımız havada. Bu, bu yumurtaya kovalıyor bu. Bu dişi yumurtaya kovalıyor. Bir türlü de yumurtlamadı o dişi. Bakın onlar da kalktı. Yumurtaya kovalıyor dişisini. E şimdi vallahi taklala kalktı gidiyor. Güzel, bu kumu sevdi bunlar arkadaşlar. Bunun içine kil, kil, kil top, kirli toprak mı diyorlar, bir şey de var. Bu dişiyi yumurtaya kovalıyor. Bak dişi içeri girdi. Erkek buraya attı. Şimdi dişiyi arayacak. Bunlar uçuyor. Maşallah. Maşallah. La kuvvete illa billah.
Vallahi yükseldiler bunlar. Demek ki maşallah kuşlar eski haline döndü arkadaşlar. Vallahi bir sürü kuş var havada. O taraftan geliyor, bu taraftan geliyor. Hem bir uçum videosu oldu işte böyle. Yavaş, yavaş, yavaş yerler yaş. Hem içinde kırmızı böyle kirli toprak mı diyorlar, bir şey diyorlar buna, bilmiyorum da. Kırmızı sıra kum var. Normal taş var. İnşaat kumu var. Kuşlarımıza bakın arkadaşlar. Hala uçuyorlar maşallah. Ha, takla durmadan takla vuruyor bu kuş. Vuruyor mu? İniyor mu? Ya niye kalkarsın onu anlamadım. Niye kalkarsın? Niye kalkarsın onu anlamadım. Ağzı bir karış açık bunun. Bu dişi mi o? Hangisi o? Ha, kör dişi ya. Kör dişi. Yavaş kızım. Yavaş, yavaş. Yavaş.
Ha, maşallah. Böyle olun lan. Keçi başlar sizi. Vallahi hepsi yükseldi arkadaşlar. İnşallah Şahin abiyi davet etmiş olmayız. İnşallah Şahin abiyi davet etmiş olmayız. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Video çok uzadı arkadaşlar. Bunların da zaten ince yok.